Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yine bir çanak montajına geldik. Öyle bir yerde ki yani çanak şu arada, şu mesafede sadece çekim yapıyordu. Bu mesafeyi ayarladık. Yani o kadar saçma sapan bir yer ki boruyu bu şekilde eğim yapıp vermemiz lazımdı ki çanağı böyle yamuk kuracağız. Hani burada da bitiyor vereceğim ben size. Baktığınız zaman bak çatıda hiçbir yer yok. Şunun üstüne kurmamıza izin vermedi. Bu binaya gidiyor. Hattan kabloyu çektik bu şekilde. Hattın içinde direkt prize geçiyor. Böyle saçma sapan bir yer. Hiç kuracak yer yok. Bir tek burası vardı. O yüzden biz çanağı buraya montalamak zorunda kaldık. Şimdi arkadaşlar size tüyo vereceğim ben. Baktığınız zaman bu çanak yamuk. Yamuk olduğu için nasıl çekiyor diye düşünüp aklınızda soru işareti oluşabilir. Ben size bunu da göstereceğim. Şimdi çanağımız yamuk. Baktığınız zaman yan duruyor. Yan çanak. Fakat biz çanağı yan çevirip de LNB'nin açısını da yana doğru çevirirsek şöyle daha iyi göreceksiniz. Bu şekilde. Ha, normalde LNB'nin böyle dik olması lazım. Bu şekilde. LNB'nin dik olması lazım. Şimdi çanağı yamulttuğumuz için LNB'yi de yamultmamız gerekiyor ki sinyalleri alalım. Şu anda biz burada görüyorsunuz bakın su deposuyla arasında neredeyse bir kağıt kadar yer var. Yani az bir şey daha frekans bu tarafta olsa çanağı kuramayacağız. Ama biz bunu hesaplayarak kurduk.